Arkadaşlar merhaba, Matematik İstasyonu ile yine karşınızdayız. Bugün en büyük ortak bölen yani EBOB, daha sonra da en küçük ortak kat yani EKOK'u birlikte işleyeceğiz. Gelin birlikte inceleyelim. Öncelikle en büyük ortak bölen EBOB. EBOB nedir? İki doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni denir. X ve Y sayıların en büyük ortak böleni EBOB X, Y şeklinde gösterilir. Peki biz bu ortak böleni nasıl buluyoruz? İki doğal sayının en büyük ortak böleni asal çarpan algoritması ile bulunur. Her iki sayıyı da aynı anda bölen sayılar işaretlenir ve işaretli olan sayılar çarpılır. Gelin birlikte bir örnek üzerinden inceleyelim. Örneğin 16 ve 24 sayısı. 16 ve 24 sayısının EBOB'unu bulabilmek için asal çarpan algoritmasına yararlanıyoruz. Öncelikle her ikisini ikiye bölelim. Her ikisini ikiye böldüğümüzde 16'yı 2'ye böldük 8, 24'ü 2'ye böldük 12. Her ikisini böldüğü için 2'ye işaretimizi bırakıyoruz. Daha sonra tekrar 2 ile devam ediyoruz. 2'ye böldüğümüzde 4 ve 6 sayıları gelir ve 2 her ikisini de böldüğü için işaret bırakırız. Tekrar 2 ile devam ediyoruz. 2'ye böldükten sonra 2 ve 3 sonuçlarını elde ederiz ve 2 sayısı, her iki sayı, iki asal sayısı her iki sayıyı da böldüğü için 2 sayısına işaret bırakırız. Daha sonra tekrar 2 ile devam ettiğimizde 2 sayısı 2'yi bölerken 3'ü bölmez ve burada işimiz biter. Daha sonra 3 ile devam ederiz. 3 ile devam ettikten sonra burada işimiz biter. Buradaki 2 ve 3 sayıların her ikisini aynı anda bölemediği için işaretlemiyoruz. Daha sonra ne yapıyorduk? İşaretlediğimiz sayıları çarpıyorduk. Yani 16 ve 24'ün EBOB'u 2 çarpı 2 çarpı 2 yani 2 üzeri 3 yani 8'dir. Birbirinin katı olan sayılarda EBOB küçük olan sayıdır. Ardışık sayıların EBOB'u ise 1'dir. Peki EBOB problemlerinin EBOB'a ait olduğu nasıl anlarız? Bunlardan birkaçını örnek vermek istiyorum. Büyük parçalardan küçük eş parçalar elde edilecekse, bidonlardaki çuvallardaki ürünler küçük eş kaplara paylaştırılacaksa, tarlanın etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilecekse, kumaşlar, çubuklar eş parçalara ayrılacaksa, dikdörtgenler eş karelere ayrılacaksa burada EBOB kullanabiliriz. Şimdi gelelim en küçük ortak kata yani EKOK'a. EKOK nedir?
İki pozitif tam sayının ortak katlarından en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir. X ve Y sayılarının en küçük ortak katı EKOK X, Y şeklinde gösterilir. Peki biz bu EKOK'u nasıl buluyoruz? İki pozitif tam sayının en küçük ortak katı asal çarpan algoritmasındaki tüm asal sayıların çarpımı ile bulunur. Az önce EBOB'da her iki sayıyı bölen asalları işaretleyip onları çarpıyorduk. Şimdi ise tüm asal sayıların çarpımı ile bulacağız. Yine aynı örnek üzerinden bunu görelim. 16 ve 24'ün ekokunu bulalım. 2'ye böldükten sonra 8 ve 12. Tekrar 2'ye bölüyoruz. 4 ve 6. Tekrar 2'ye bölüyoruz. 2 ve 3. Tekrar 2'ye böldüğümüzde biri bölünürken diğeri bölünmez. 1 ve 3. Daha sonra burada işimiz bitmişken 3 için devam ediyoruz. 3'e böldükten sonra da 1 ve burada işimiz bitiyor. EBOB'da olmadığı gibi bu sefer herhangi bir işaret bırakmıyoruz ve asal çarpan algoritmasındaki tüm asal sayılarını çarpıyoruz. Yani 16 ile 24'ün ekoku 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Buradan da 4 tane 2'nin yan yana çarpımından 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 1. Buradan da 16 24'ün ekokunun 48 olduğunu görebiliriz. Birbirinin katı olan sayılarda ekok büyük olan sayıdır ve ardışık sayıların ekoku bu sayıların çarpımına eşittir. Peki ekok problemlerini nasıl anlayacağız? Bunlarla ilgili de birkaç örnek vermek istiyorum. Küçük eş parçalardan büyük parçalar elde ediliyorsa, cevizler, çiçekler, misketler sayılıyorsa veya sayıldıktan sonra artıyorsa, gemiler, arabalar beraber yola çıkıp bir yerde karşılaşıyorsa veya kaç gün, kaç yıl sonra tekrar karşılaşırlar diye soruluyorsa, saatlerin birlikte çaldıktan sonra tekrar birlikte çalacakları saatler soruluyorsa ekok kullanabiliriz. Gelin hep birlikte ekokla EBOB'un arasındaki farkı anlayabilmek adına problemlerimizi çözelim. İlk örnek sorumuza bakalım. A 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5, B 2 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3. Yukarıda verilenlere göre EBOB AB ve EKOK AB kaçtır? Öncelikle EBOB AB'ye bakalım. EBOB'da ne yapıyorduk biz? Her ikisinin de ortak bölen asal sayıları çarpıyorduk. Ama şuna dikkat edelim. Her ikisinin de ortak olması lazım. Her ikisini de bölmesi gerekiyor. Şimdi 2 üzeri 3 sayısına bakalım. 2 üzeri 3 sayısı A sayısını tam bölerken B sayısını tam bölemez. Çünkü B'nin B'nin içerisinde 2 üzeri 3 yok. 2 B sayısını tam bölebilirken aynı zamanda A'yı da tam bölebilir. Yani EBOB alırken ikisinin arasındaki en küçük olanı alıyoruz. Buradan 2'yi aldık. Tabanı 3 olana baktığımızda bu sefer 3'ün karesi 3 üzeri 3'ten daha küçük olduğu için buradan da 3'ün karesini alıyoruz. Tabanı 5 olan sayılara baktığımızda küçük olanını aldığımız için buradan da 5'i alıyoruz. Yani EBOB AB 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'tir. Şimdi gelelim bunların bir de ekoklarını inceleyelim. Ekoklarda ne yapıyorduk biz? Ortak olup olmadığına bakmadan tüm asal sayıları çarpıyorduk. O yüzden buradan da tam tersine büyük olanını almamız gerekiyor. Tabanı 2 olanlardan 2 üzeri 3'ü, tabanı 3 olanlardan 3 üzeri 3'ü, tabanı 5 olanlardan ise 5 üzeri 3'ü alıyoruz. Yani ekok AB 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3 olarak bulunur. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuzda ne diyor? Kenar uzunlukları 21 metre ve 30 metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın etrafına köşelerine de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla ağaçlar dikilecektir. Eşit aralıklarla. Buna göre bu iş için en az kaç ağaç gereklidir? Öncelikle bunun EBOB mu EKOK mu olduğunu anlayabilmek için gözümüzde canlandırmamız daha iyi olur. Bir tane dikdörtgen şeklindeki bahçemiz olsun. Bu bahçemizin kısa kenarı 21 metre, uzun kenarı ise 30 metre. Eşit aralıklarla ağaç dikileceği için buradaki aralıklar ile şuradaki aralıklar birbirine eşit olması gerekiyor. Yani aslında bu aralıklar hem 30 sayısını hem de 21 sayısını bölmesi gerekiyor. Yani biz bir ortak bölen bulmamız lazım. Buradan da en az kaç ağaç gerekli diyor. En az ağaç olabilmesi için bu aralıkların en büyük olması gerekiyor. Yani buradan anlaşılır ki en büyük ortak böleni bulmamız gerekiyor. Öncelikle 30 ile 20'nin en büyük ortak bölenini bulalım. 30 ve 21. Ne yapıyorduk? Asal çarpan algoritması yardımıyla ortak asal sayıları çarpıyorduk. 2'ye bölelim. 15, 21'i bölmez 21. Her ikisini bölmediği için herhangi bir işaret bırakmıyoruz. Daha sonra 3 ile devam edelim. 5 ve 7. 3 her ikisini de böldüğü için işaret bırakıyoruz. Daha sonra 5, 1, 7 işaret bırakmıyoruz ve burada işimiz bitti. Daha sonra 7, 1 ve bununla da işimiz bitti. Burada ortak olan 3 olduğu için yani en büyük ortak bölen EBOB 30 ile 20'nin en büyük ortak böleni 3'e eşit. Bu ne demek oluyor? Ağaçlar arasındaki mesafe 3 metre olacak. Her ağaç arasındaki mesafe 3 metre olacak. Bu şeyin dikdörtgen şeklindeki tarlanın etrafına da bu ağaçlar dikiliyor. Peki bu tarlanın çevresini bulmamız gerekiyor. Çevresi nedir? 2 çarpı 30 artı 2 çarpı 21. Buradan da 2 çarpı 51'i elde edebiliriz. İki parantezini aldığımızda. Peki ağaçlar nasıl dikiliyordu? 3 metre arayla. Yani bunu biz 3'e böldüğümüzde bize kaç tane ağaç dikileceğini rahatlıkla bulabiliriz. 51 3'e böldüğümüzde 17. 2 çarpı 17'den de 34. Yani bu bahçeye 34 tane ağaç dikilebilir. Bir sonraki sorumuza bakalım. Kenar uzunlukları 20 santim ve 45 santim olan dikdörtgen biçimindeki renkli kağıtlar ile aralarında boşluk kalmayacak şekilde kare şeklindeki karton yüzeyi kaplanacaktır. Buna göre kartonun bir kenarını en az kaç santim olur? Öncelikle hayal edelim. EKOK mu, EBOB mu? Bir tane dikdörtgen şeklindeki bir kağıdımız varmış. Uzunlukları 20 santim ve 45 santim. Bu renkli kağıtlar yan yana dizilerek kare şeklinde bir yüzey kaplaması isteniyor. Hem şöyle yan yana dizilebilir hem de böyle. Böyle böyle dizilerek bir kare şekli ortaya çıkması gerekiyor. Peki buradan işimize ne gerekiyor? Yani bu karenin bir kenar uzunluğu hem 20'nin bir katı olmak zorunda hem de 45'in bir katı olmak zorunda. Bize bu bir kenarın en az kaç santim olduğunu soruyor. Yani buradan anlaşılabileceği için bize en küçük ortak kat lazım. Şimdi gelelim 20 ve 45'in en küçük ortak katını bulalım. 2'ye böldük 10 ve 45. Burada herhangi bir işaret bırakmamıza gerek yok. Biliyorsunuz ki en küçük ortak katta tüm asal sayıları çarpıyorduk. Tekrar 2'ye böldük. 5, 45. 3'e böldük. 5, 15. 3'e böldük. 5, 3. Pardon, 5. Bu sefer 5'e böldük. 1 ve 1. Ne yapıyorduk biz? En küçük ortak katta tüm asal sayıları çarpıyorduk. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5. Buradan da 180 santimi elde edebiliriz. Yani bu ne demek oluyor? Bu kaplayacakları kare şeklindeki karton yüzeyin bir kenarı en az 180 santim olmalıdır. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Yandaki daire 6 dilime bölünerek karşılıklı daire dilimleri aynı renge boyanmış ve farklı renkteki bazı daire dilimlerinin üzerindeki şekildeki sayılar yazılmıştır. Aynı renkli daire dilimlerinde yer alan sayıların çarpımlarının eşit olması için boş bırakılan daire dilimlerine yazılması gereken pozitif tam sayıların toplamı en az kaç olur? Bizden şunu diyor. Şuradaki sayı ile şuradaki sayının çarpımı aynı olacak. 10 ile şuradaki sayının çarpımı aynı olacak. Buradaki 9 sayısı ile şuradaki 9 bölgenin çarpımı aynı olacak. Sonuçlar hepsi aynı olmasına göre biz demek ki ne demeye çalışıyor burada? 9'un, 10'un ve 12'nin bir katı olması gerekiyor. Bize de bu tam sayıların toplamının en az olmasını istiyor. Yani buradan da en küçük katlarını, yani en küçük ortak katlarını almamız gerekiyor. Bu ne demek oluyor? 9, 10 ve 12'nin en küçük ortak katlarını bulacağız. 2'ye böldüğümüzde bölemiyoruz. 9, 5, 6. 2'ye böldük. 9, 5, 3. 3'e böldük. 3, 5, 1. 3'e böldük. 1, 5 ve 5'e böldük 1. Buradan da hepsini 1'e getirdiğimizin işimiz bitiyor. Peki ekokumuz neymiş? Ekok 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. Buradan da 180 geliyor. Peki bu 180 ne demek? 12 ile şuradaki sayının çarpımı 180 eşit olacak. Hatta şuraya bir A değeri verelim. 10 ile şuradaki sayının çarpımı 180 olacak. Burası da B olsun. 9 ile buradaki sayının çarpımı, şurası da C olsun. 180 eşit olacak. Öncelikle A'yı bulalım. 12 çarpı A 180 eşit olduğuna göre ve her tarafı 12'ye böldüğümüzde ne oldu? 180 bölü 2'den 15. Daha sonra gelin birlikte B'yi bulalım. B için ne yapıyoruz? 10 çarpı B 180'e eşit olacak. B buradan kaç oldu? 180 10'a böldüğümüzde B eşittir 18. B'yi 18 bulduk. A'yı da 15 bulduk. Şimdi gelelim C'yi bulmaya. 9 çarpı C 180'di. Her tarafı 9'a böldüğümüzde C kaç olur? 20. Bizden bu pozitif tam sayıların toplamını istiyor. Yani A artı B artı C buradan 15 artı 18 artı 20. Buradan da ne gelir? 15 artı 18 33, 20 daha 53. Sorumuzun cevabı 53. Bir sonraki soruya bakalım.
Mustafa Bey'in yandaki gibi birer kenar uzunlukları ortak ve kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki tarlaları vardır. İki tarlanın alanı görselde verildiğine göre yeşil renk ile gösterilen tarlanın alanının alabileceği en küçük değer kaç metrekare olur? Yani bizden şu alanın en küçük olmasını istiyor. Bu alanın en küçük olabilmesi için şu kenarın da en küçük olması gerekiyor. Buradan ne anlamamız gerekiyor? Bakın 84 metrekarelik bir alan var. 180 metrekarelik bir alan var. 180 metrekare bize neyi ifade ediyor? Şu kenar ile bu kenarın çarpımı. Bu kenarın küçük olabilmesi için bu kenarın da büyük olması lazım. Ama aynı zamanda 84 ile 180'ı da ortak olduğu için bir bölmesi gerekiyor. İkisine bir böleni olması gerekiyor. Buradan da en büyük ortak böleni alabileceğimizi de anlamış oluyoruz. Hem en büyük olacak hem de her ikisinin bir böleni olacak. Yani en büyük ortak bölen. Şimdi gelelim 84 ile 180'in en büyük ortak bölenini bulalım. 2'ye böldük. 42, 90. Her ikisini böldüğü için işaretliyoruz. 2'ye böldük. 21, 45. Her ikisini böldüğü için işaretliyoruz. 3'e bölüyoruz. 7, 15. Her ikisini böldüğü için işaretliyoruz. 3'e bölüyoruz. 7 ve 5. Bu sefer işaretlemiyoruz çünkü her ikisini de bölmedi. Daha sonra 5'e bölüyoruz. 1, 7. Daha sonra 7, 1. Bunlar 1'e geldiği için işimiz burada bitiyor. Peki en büyük ortak bölen neydi? İşaretlediğimiz bu sayıların çarpımı. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3'ten 4 kere 3, 12. Bu ne demek oluyor? Şurası 12 metreymiş. Şimdi bizden şu kenarı da bulmamız gerekiyor. Bu kenarı nasıl bulacağız? Nasıldı? Bu kenarla bu kenarın çarpımı 180 metrekareye eşitmiş. Yani bilinmeyen kenarımız, yani şurası x olsun. X çarpı 12 180'e eşitmiş. Buradan da x kaç geliyor? 180 bölü 2'den 15 metre geliyor. X'imiz de yani bu kenarımızın uzunluğunu da 15 metre olarak bulduk. Bize bu bölgenin alanını istiyordu. Alan neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Yani 8 çarpı 15. Buradan da 120 metre kare gelir. Bir sonraki sorumuz size bırakıyorum. Yani sıra sende. Sıra sende sorumuzu öncelikle bir okuyalım. Bir pastanın yapımında aynı miktarda krema ve toz şeker kullanılmaktadır. Toz şeker paketinden net 420 gram toz şeker, krema paketinden ise net 350 gram krema bulunmaktadır.
Bu tarife göre malzeme artmadan en az malzeme ile pasta yapmak isteyen Emek Hanım, krema ve toz şekerden toplam kaç paket almalıdır? Sıra sendenin çözümü bir sonraki videoda. Sorunun çözümü ve daha fazlası için takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.